Selam hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren Bey. Bir video karşınızda arkadaşlar. Bugün bronz oynayacağım. Niye değişik giriş yaptım lan? Ben de biliyorum. <laughs> Evet, hileli ve son sürüm aynen. Dün en video atmadım. Üzgünüm. Sen yazın atletle gezenler like atsın. <laughs> Yani kim öyle? Ben öyleyim. Yani facecam olsa yani <laughs> anlardınız. Ama olmasına da gerek yok. Neden facecam açmadığımı düşünüyorsanız ya ne gerek var? Bir yeni kanal gibi desem ta 4-5 ay 6 ay önce <laughs> aslında. Ya düşünüyorum yani açacağım. Yani canım istiyor ama yani ortam kamerada çok değişik gözüküyorum. O var. Aynen. Gerçek hayatta beni görseniz 13 yaşında değil de 10 yaşında gibi gözüküyorum. <laughs> Dünyanın en komik esprisi. Neyse espri boş yapmayayım da ama gerçekten öyleyim yani çok kısa boyluyum aynen. Küçük boylu adam. Küçük adam ben. Aynen. Çocuk adam olabilir mi? <laughs> Ero YT tamam. <laughs> Yeni hesabım. Arkadaşlar Crow'un şeyini dediğim diye. Oo! Like'ını alırım kankam. Şş, oha! Oha! Lan Surge oynayışı. Arkadaşlar bu videoya like atıp beni mutlu edebilirsiniz. Muhammed sen de izle bu videoyu kankam. İzlediyseniz like at. Zaten lan Surge var lan. Şarjım da 14 olmuş. Clash of Clans oynayanlar o 8 olmuş. İyi, çok iyi. Efsane. Surge var mı?
Somebody call for Surge.
Oo, Surge var lan burada. Sen nasıl varsın? Sen kimsin lan? Surge. Aynen. Yani inşallah ban yemem. Nus Bro size linkini vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da vereyim ben. Herkes oynasın. Zaten beleş. Beleş. Aynen beleş. Of. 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 Dik dik darkness aynen.
Hold on to your hats. Somebody call for Surge.
Kanka acaba şey Anka Crow değişmiş mi? Yok, o eskisi haline kalmış. Bir şey daha vardı değişmişti. Oo arkadaşlar ama kostümü de var. Like'ını alırım ya. Lütfen like at ya.
Your best is my worst.
Aynen. Baksanıza.
Aynen bakın. Ben de like'ını hak ediyorum kankam. Baksana hiç kimsede yok olan bende var.
Brawn and Brawn and
O kimin kostümü geldi lan? Ha. Tamam. Anladım.
Gotta get that loot.
O ne lan, tövbe estağfurullah. Rüyamda görsem kaçarım. <laughs>
You got served.
Bu ne? Maksimum Surge temelde bir duvara ne? Oo. Buradan Surge'ü de denemiş oluyoruz. Boss savaşı mı? Ne alaka lan? Yani. Dostluk maçı gireceğim ve siz de beni izlerseniz çok mutlu olurum. Güncelleme gelmeden oynuyorum ha. Ben tahmin etmedim. Oo, yeni mi?
Somebody call for Surge?
Surge. Ay çok güzel lan, hareket ediyor. Oo. Surge güzelmiş lan, ben sevdim. Ama alamayacağım. Yani. İlk başta çok yavaş, 8 bit gibi lan. Şimdi tamam. Bir atlayış yaptık. İkinci atlayış tamam. Oo. Bunda hızlanıyorum. Surge iyi ya. Ben onu söyleyeyim. Yok yok iyi. Gerçekten. Gel lan ayı olay. Ağzına yapıştırırım adam ol. Aksesuarı da çok işe yarayan olmuş. Oha lan, çok hızlı koşmuyor mu? Oo, Surge'ü deneyen ilk YouTuber belki benim. <laughs> Kendimden gurur duyuyorum arkadaşlar. Yani Türk YouTuber. Ya başlıkta yok Eren yalan atıyor demeyin. Gerçekten de bakın ha Surge. Güzelmiş lan Ero YT. Çok terledim lan. Atletle bile terliyor insan. Ve kazandık. Hadi havalı hareketini yap dostum. Oo vay vay. Ne oldu lan? Oyun mu attı acaba? Şüpheliyim ha. Oha ama havalı ya. Baksan. Ya sen neysin ya? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Neydi? 3 tane aşırı hızlı. Mortis'e yeni gelecek demek. Aynen. Free energy. Bedava enerji diyor. Beleş enerji. <laughs> Türkçe beleş. Neyse. Taş akım bolu kıtlık mağara ara. Max oynayacağız. Bir bakalım.
Kalp atmayı unutmayın. Surge'ün olduğunu bilmiyordum niye gerçekten.
No time, gotta move.
Ama iyi, çok iyi. Nice. <laughs> Dur vurma bu. O vuracak, ben de ağzına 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 vuracağım. Neyse.
Kablam, pow, zap, sizzle.
Max'ler vs ben. Ya bu Max'in, hani bu kostümlü Max'in kız olduğu anlaşılıyor ama diğerine ne olduğu anlaşılmıyor lan. Robot. Geber. <laughs> Gebertti aynen. Şimdi hoppa. Bedava enerji, beleş enerji. Neyse. Zaten bu artık iki türlü artı oldu. Keşke tek türlü olsaydı. Burada var ya Bo ve Tara çok iş yapacak. Neyse boş ver. Aynen. Şimdi Surge'ün normal haline bakalım. Çok havalı değil mi ama? Gözlüklere bak ya. Yani ikinci, birinci. Bir dakika, yeni gel. Aynen. Crow'a, Crow'un evet. Crow. Aynen, nereye alsak? Asit güllerini diyelim ve başlayalım. Tek hesaplaşma.
Let's settle this beef.
Öf, yeni koy. Aa, hançerin eliyle tutuyor. Detay. <laughs> Crow'un aksesuarı iyi iş yapıyormuş. Çok iyi. Frank öldü. Öldün öldün, çık. Crow'a bakın ya. Daha da havalı olmuş. Eskiden tatlı gibiydi yani. Onu söyleyeyim. Artık daha yani böyle sinirli havalı olmuş. Ha? Ya elini de terliyor. Hava da sıcak ya. Yani.
Talk is cheap.
Of, ağzını yapıştırdım. Yani. Çok iyi. Vesper Ranch. Sen de abone olmayı unutma reis. Yani ilk böyle <laughs> video çekeni gördün mü? Bu ne? Bu neydi ya? Bunlar yeni mi gelecek acaba?
It's go time. You
Alevli bırak. Efektleri var mı acaba? Efektleri var mı acaba? <laughs> Kesin vardır efekti. Surge'ü de aldık. Güzel ama. Oo, iyi iyi, çok iyi. Power Rangers değil mi lan bu? <laughs> Ciddi. Hoppa, uçarım. Hayır hayır, dur, sakin ol. Ben Range Süper Range gitti. Brock'un şeyi çok işe yarıyor ya. Yıldız gücü. Bu alevli olan. Keşke bende olsa. İki hesabım var. Yani bir, yani çekiliş hesabımda hiç kimseye ses çıkmadı. Yani demek ki çekiliş gidem. Oo! Yani özel hamlesini yapınca da çıkıyormuş. Ama özel sesi yok. Özel sesi olsa efsane, şahane olur. Brock'u Brock yapan aksesuarı değil işte, yıldız gücü. Değil mi? Bu alevli. Yani gerçek hayatta olsa. Hop hop hop, El Primo ne haber? Niye öyle bekliyordu anlamadım. Zaten bot da onu herkes biliyor. Çok iyi ya. El Primo var. Ve Super Range Brock'dan çok tipsiz oluyor o gözlüğü kalkınca. <laughs> Aynen. Ha. Zaten birazcık emojilerine de bakalım Surge'ün. Oo, Surge'ün çok iyi <laughs> şeyleri de var. Şey emoji. Ne ilk başta geliyor. Sonra bakalım nasılmış. Search search falan filan ve Gale'daki gibi aynı. Çok iyi ya. Ama yani Surge'ün olması çok değişik değil mi? Aynen, çok iyi. Şimdi bu haritaya da girelim. Şarjım kaç lan benim? 9. <clears throat>
Surge Protector!
Ne? Ne diyor? Acaba bu karşıya gider mi? Gitmezmiş. Şarjör değişme hızı. Ya onu da var. Aa, bir de Nani vardı. Pardon pardon. Leon vs. Ya bu karakter Poco bile ne yeniyor ya. Surge'ü. Vurma. Ama Jessie yeniyor mu acaba? Yener ya bence. Hayır Leon. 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 Aa, geldik. Nani. Jackie'nin kostümü de var. Bu sezon çok iyi. Aa, bir. Oha. Oo. Bizim Nani'miz neredeymiş? Nani. Hah, burada. Piksel Nani. <laughs> 32 piksel. Yo, 10 piksel olması lazım. <laughs> Nani değişiklik yapmışlar be ya. Kafa atıyor diyor lak. Kafacı Spike'ı yener ya. Spike kolay yen. Ginny beni çekecek mi acaba? Yok, çekmedi. Ginny'nin de yener ya bence. Ginny. Ginny ne yapıyor? Bot Ginny. Aynen, şimdi uzaktan kumandalı arabamız. Yani deneyimlerimi sunacağım. Çok güzel bir kostüm. Yani süper o şövalye Surge mü ne tam bilmiyorum. Çok da güzel değil o. Yani olmasa da olur. Yani. Al. Çok iyi ya bu kostüm. Ben bu kostümü çok bayıldım. Vay. Bir de şey. Jackie aynen. Ne yapıyor lan? Bir tuhaf kostüm. Aynen. Kendisine özel efekti de varmış. Ağzına yapıştırıyor. İyi kostüm. Özel efektini görüyor musunuz? Hep elektrikli. Bee'nin kostümüne de bakacağız.
Çekişi nasıl? Çok bir şey fark etmiyor gibi geldi. Poco'nun ağzına vurma challenge. Poco sadece yendiği karakter Surge. <laughs> Ama kostüm çok yakıyor ya. Çok havalı bir kostüm. Ama birazcık da kulaklığı var. Ama güzel. Serçe iyi kostüm yapmış. Bu sefer güzel ya, bu kostüm efsane. B'ye bakalım. Jackie küfür ediyor ya. Siz biliyor musunuz? Gerçekten. <laughs>
Drill skills, yeah! Drill skills, yeah!
Gösterebilirsem.
Where that came from. Let's go kick some. Let's go kick some. Drill skills, yeah! I got plenty more where that came from.
Aynen. Şimdi B. Çok güzel ya.
Be free!
Oha, şeytan olmuş. Çok iyi değil mi ya? Bu video 16 dakika oldu değil mi? Başka ne kaldı? Başka bir şey kalmadı. Yok ya. Ne oldu lan? Oo! Ya yok ya. Görsel efekti olmamış bunun. Ama güzel olmuş. Çok güzel bir atışı. Oo, onu da yapmışlar. Bea'nin kostümü Jackie ile ikinden daha iyi bence. Baksanıza Bea olduğu belli değil yani. Hiç Bea'nin tatlılığından eser kalmamış. Hep kalbi kötülük olmuş. Kötülükle dolmuş. Yani şu tatlı haline bakın, bir de buna bakın. Al. <laughs> Çok iyi olmamış mı ama ya bu kostüm. Bu kostümü de süper diyorum. Ya oyunda olmadan gösteriyorum yani. Like atarsanız sevinirim. Bu videoda 2 like gelirse oynarım biraz daha yani. Biraz daha bu hileli Surge falan onları gösteririm. Türk YouTuber'lar göstermeden ben gösteriyorum galiba. Aynen. Türk YouTuber'lar olarak galiba ben ilk gösteriyorum. Bana göre ya da tam bilmiyorum ama kazanır. Of, çok iyi ama. Bakalım başka neye gelmiş.
Sorry, didn't see you there.
Kötü Gene biliyoruz. Robo Spike mı? İki tane mi vardı Spike'ın? Bir dakika. Robo Spike. Spike'ın sanki kostümleri vardı biraz. Yok galiba.
That's so awesome! Somebody call for Surge?
Mecha. <laughs>
You got juice.
Ha bir de emoji'de bir el daha oynayayım, sonra video sonuna geliriz. Çok güzel oldu ama bu video. Benim için. Wow mu? Adaletin meyve suyu. <laughs> Spike gibi birazcık da Gene gibi ateş ediyor. Aa, 8 bitin yıldız gücü. Ne yıldız gücü? Ha, ilk kırıyor mu? Kırmıyor. Şimdi hızlandı. O şimdi iyi hızı var. Hayır, şarjım. Bir dakika. Tamam. Şimdi menzili arttı. Of, çok. Bir 3 yük alırsanız herkesin içinden geçersiniz. Aa, elinde kılıcım var. Oha, ta nereye kadar ateş ediyor. Bir de her yere dağılıyor lan bu felaket ya böyle. Her yere ateş ediyor. Kazandım. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.